Ben işte dizide pazartesi günü bunları izleyince sizin de merak ettiğinizi görünce uzun zamandır da ya bu Hasan Sabbah'ı bize anlat demeniz üzerine hem Hasan Sabbah'ı hem Fatimileri hem İsmail'i hem 12 İmam mezhebi hem de İsmaili içinden ayrılacak Mustali ve Nizari konunu size anlatmak için bu videoyu yaptım. Tarihi dizileri neden seviyorum biliyor musunuz? Tarihe bizi götürdüğü ve tarihteki şahsiyetleri merak etmemizi sağladığı için seviyorum. Uzun bir süredir hem mailime hem de YouTube videolarımın altında sorulan bir soru var. Hasan Sabbah ve Haşhaşileri. Kimlerdi? Nasıl insanlardı? Nasıl bir teşkilat kurulmuştu? Faaliyetleri neydi? Hasan Sabbah nasıl bir kişilikti? Yani doğumu, çocukluğu, gençliği, yetişme aşamaları, dostları, düşmanları, fikriyatı mesela hiç değişmiş miydi? Kimlere ve neden hizmet etmişti? İşte bu videoyu size bu soruların cevabını vermek için hazırladım. Uyanış Büyük Selçuklu dizisi her pazartesi TRT1 ekranlarında yayınlanıyor ve aklımıza birçok soru işareti bırakarak gidiyor. Gerçek Sencer, gerçek Hasan Sabbah, gerçek Nizamülmülk, gerçek Terken Hatun hayatlarında nasıl yaşamışlar, ne icraatlarda bulunmuşlar ve nasıl ölmüşlerdi? İşte bu videoda size Hasan Sabbah'ı ve onun Alamut Kalesi'ndeki yönetimini, Haşhaşilerini anlatmaya çalışacağım. Hasan Sabbah bizzat kendisi zaten kendi hayat hikayesini bizzat yazmış olduğu eserinde kaleme almıştı. Babasını anlatırken Ali bin Muhammed'i biz Yemenliyiz diye başlıyordu sözlerine. Yemen'in Himyerilerinden olduğunu, babasının Yemen'den önce Kufe'ye, Kufe'den de Kum şehrine göç ettiğini ve kendisinin Kum'da doğduğunu anlatıyordu. Kum bugün İran topraklarında bulunan bir şehir. Ben ne zaman İran turu yapsam Kum'a ben de giderim. Gruplarımı da götürürüm. Bugün Hümeyni'nin İran'ının en önemli eğitim merkezlerinden, üniversite şehirlerinden biridir Kum. Küçük bir şehirdir ama İran'ın mollalarının yetiştiği bir şehirdir. İşte o günlerde, o tarihte de Kum aslında 12 İmam Şiiliğinin en önemli merkezlerinden biriydi. Ve Hasan Sabbah babası Ali bin Muhammed'in emrinde, yönetiminde 17 yaşına kadar Kum'da 12 imam mezhebi üzerine yetiştirilmişti. Şimdi diyeceksiniz 12 imam mezhebi ne? Birazdan bana siz İsmaililiği de soracaksınız. Çünkü 17 yaşından sonra İsfahan'a gidecek. Bu kez İsfahan'da Fatimi daileriyle tanışacak ve o güne kadar müntesibi olduğu 12 imam Şiiliğinden İsmaili mezhebine geçecektir. Şimdi <clears throat> 12 İmam Şiiliği nedir? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyu, yani Ehli Beyt, Hazreti Ali ile beraber başlayan birinci imam, oğlu Hazreti Hüseyin ile devam eden ikinci imam, üçüncü imam diye gidiyorlar bu şekilde. İşte Hazreti Hüseyin'in oğlu var. Zeynel Abidin Hazretleri, Kerbela'daki o katliamdan kurtulan, onun oğlu Muhammed Bakır Hazretleri, onun oğlu Cafer-i Sadık Hazretleri. 12 İmam Şiiliğinde bu 12 imamın 6. imamı Cafer-i Sadık Hazretleri'dir. Ki Sünni Müslümanlar da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu pak soyunu çok severler ve baş tacı ederler. Fakat Şiilikte halifeliğin bu 12 imamla devam etmesi esastır. Yani onlar Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i, Hazreti Osman'ı kabul etmezler. Hazreti Ali'nin hakkıydı. Onunla devam etmesi gerekiyordu derler. İşte bundan ötürü bir takım ayrımlar var. Nitekim bu 12 İmam Şiiliği de daha sonraki yüzyıllarda bir takım ayrımlara uğramış. Mesela 6. İmam Cafer-i Sadık Hazretleri'nin iki tane oğlu var. Biri Musa Kazım Hazretleri, diğeri de oğlu İsmail. İsmaili olanlar, yani Fatimi Devleti'ni kuracak olanlar derler ki Musa Kazım'ın değil İsmail'in hakkıydı imamlık derler, halifelik derler. Ve bundan dolayı 6. imam yani Cafer-i Sadık Hazretlerinden sonra İsmail'in hakkı diyerek o yoldan giderler ki İsmail daha babası Cafer-i Sadık hayattayken ölmüştür. Ya babası hayattayken ölüyor. Nasıl onun hakkı olacak ve devam edecek? Ama böyle bir yolla ayrılmışlar. Musa Kazım'ı devam ettirenlerse Cafer-i Sadık'ın küçük oğludur Musa Kazım. Onun yolunda ilerlemişlerdir. 12 İmam mezhebine gidenler Musa Kazım ve onun devamında gelenlerle beraber Hazreti Mehdi'ye kadar olayı götürüyorlar. Ama İsmailler 6. imamdan sonra bu şekilde bir ayrıma uğruyorlar. Ki birazdan da yine bir ayrım söz konusu olacak. Yani İsmaililerin de kendi içinde bir ayrımları söz konusu olacak. Onları da konuşacağız. İşte bu İsmail'in arkasından giden, onun halife olması gerektiğini düşünenler bir devlet kuracaklar. Tunus'ta kurdukları bu devlet daha sonra Mısır'a ele geçirecek ve Mısır merkezli Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Hazreti Fatıma'nın adını devletlerine vererek kendilerine Fatimi Devleti diyecekler. Hasan Sabbah'a geri dönelim. Hasan Sabbah 17 yaşında o gün Büyük Selçuklu Devleti'nin başkenti olan İsfahan'a gidecek ve İsfahan'da Fatimi daileyle tanışacak. Babasının eğitimiyle kendisini hazırladığı 12 İmam mezhebinden ayrılarak Fatimilerin tabi oldukları İsmailiye mezhebine geçecek. Daha sonra bu dailer onun o ateşin zekasını, onun teşkilatçı ruhunu görecekler ve ondan istifade etmek yiyecekler. Hatta Attaşin denilen bir Fatimi daisi, baş dai o günlerde orada. Diyecek ki sen Kahire'ye git. Kahire'deki Darül Hikme'de eğitim gör ve bu şekilde Fatimilere hizmet et. Ve Hasan Sabbah uzun bir seyahat neticesinde Kahire'ye kadar gelecek ve Kahire'de adım adım ilerleyerek bir Fatimi daisi olarak Kahire'de hizmet vermeyi sürdürecek. O günlerde Fatimi Devleti'nin başında 8. Fatimi halifesi Mustansır bulunmakta. Mustansır onu karşılayacak, onun kabiliyetlerini görecek ve onu en yakın danışmanlarından biri yapacak. Tabi Kahire'de Fatimilerin en önemli devlet adamlarından biri olunca bu kez vazifesi olmayan konulara burnunu sokmaya çalışacak Hasan Sabbah. Nedir o? Mustansır'dan sonra başa kim gelecek? 8. Fatimi halifesi Mustansır'ın o günlerde iki tane oğlu var. Bunlardan büyük oğlu Nizari, küçük oğlu da Mustali. Hasan Sabbah Nizari'yi sevecek ve Mustansır'dan sonra Nizari'nin başa geçmesini isteyecek. Ama küçük oğlu Mustali'nin tarafını tutanlar daha güçlü ve daha kuvvetli oldukları için Mustali'nin başa geçmesini sağlayacaklar. Şimdi geçen pazartesi Büyük Selçuklu Uyanış dizisini izliyorum. Diziyi izlerken tam da bu konu gündeme geldi. Yani tabii dizinin içerisinde birebir gerçekleri anlatan kısımlar var. Gerçekle alakası olmayan kısımlar da var. İşte Sultan Sencer babası 1092'de öldüğünde daha 6 yaşında bir çocuk. Ama şu an genç bir delikanlı babasıyla beraber takılıyorlar. Şimdi bunlar gerçekte olmadı. Ama bunun dışında gerçekte olan hadiseler de var. Mesela Mustansır 1094 yılında öldü. Kim? 8. Fatimi halifesi. Hasan Sabbah onun yanına gitti ve Mısır'da onun yanında eğitim aldı. Yetişti. Fatimi Sarayı'nda hizmet etti. Halbuki dizide Mustansır öldü. Mustansır ölünce onun yerine kim geçti? Mustali geçti. Mustali Hasan Sabbah'ı sevmiyordu. Halbuki Hasan Sabbah Mustali'nin abisi Nizari'nin başa geçmesini istiyordu. Gerçeği merak ediyorsanız Mustansır 1094 yılında öldü. Yani Melikşah'tan 2 sene sonra öldü. 2 sene sonra. Yani Melikşah Mustansır'ın öldüğünü hiç görmedi. Hiçbir zaman görmedi. <clears throat> Mustali'nin başa çıktığını da görmedi. Ama Hasan Sabbah'la Mustali arasındaki rekabet, Abisi Nizari'yi tutmaları, bunlar Büyük Selçuklu döneminde oldu mu? Elbette oldu. Ama ne Melikşah ne de Nizam Mülk o kavgalar döneminde hayatta değildi. Çünkü Nizamül Mülk de 1092 yılında öldü. Önce Nizam Mülk öldürüldü, sonra Melikşah. Nizam Mülk ve Melikşah'ın öldürülmesinde Hasan Sabbah'ın tabii ki parmağı var ama Hasan Sabbah o günlerde artık Mısır'da değildi. Gelin konuya aynı yerden, kaldığımız yerden devam edelim. Ben işte dizide pazartesi günü bunları izleyince sizin de merak ettiğinizi görünce, uzun zamandır da ya bu Hasan Sabbah'ı bize anlat demeniz üzerine hem Hasan Sabbah'ı hem Fatimileri hem İsmail'i hem 12 İmam mezhebi hem de İsmaili içinden ayrılacak Mustali ve Nizari konunu size anlatmak için bu videoyu yaptım. Kafanız karışmasın diye de sırayla böyle adım adım gidiyorum. En son nerede kaldık? En son Hasan Sabbah Mısır'a gitti. Kahire'de Halife Mustansır tarafından, Fatimi Halifesi tarafından karşılandı ve danışmanı yapıldı. Ama Hasan Sabbah vazifesi olmayan işlere karıştı. Mustansır'dan sonra onun büyük oğlu Nizari mi geçsin, küçük oğlu Mustali mi geçsin, bu kavgalara karıştı. O günlerde Kahire'de Fatimi Sarayı'nda çok güçlü bir devlet adamı var. Vezir Bedrül Cemali. Bedrül Cemali de Mustansır'ın küçük oğlu Mustali'yi tutuyor. Hasan Sabbah abi Nizari'yi tutuyor. Bunlar böyle oldular. Ve tabii ki Bedrül Cemali sonradan Kahire Sarayı'na gelmiş bu yeni yetme Hasan Sabbah'ı baktı ki kendisine rakip, kendi tuttuğu adama rakip, onu hapse attırdı. Bir süre sonra hapisten kurtulan Hasan Sabbah sürüldü. Nereye? Çöle sürüldü. O gün Selçuklu'nun yönettiği topraklarda Irak çöllerine. Ve tabii Hasan Sabbah sürülmesi üzerine kalktı ve nereye geldi? İsfahan'a geldi. Burada çok tutunamayacağını anlayınca bakın 10 yıl kadar İsfahan ve bölgesinde gezdi Hasan Sabbah ve buralarda talebe yetiştirdi. O inandığı İsmaili kolunun nizariliğine talebe yetiştirmeye devam etti. Sürüldüğü tarih 1081. Yani 1081'e kadar Kahire'de sürülüyor. 1081 üzerine bir 10 yıl koyun 1091. 1092. Zaten 1081'den 1090'a kadar o 9 yıl boyunca İsfahan civarına talebe yetiştiriyor. Şimdi Nizam Mülk ne zaman öldürülecek? 1092'de. Melikşah da onun hemen arkasından ölecek. Bu 9 yıllık süre zarfında Hasan Sabbah o bölgelerde dolaşacak. 1090 yılında o meşhur, daha ne zaman anlatacaksın diye bana sormayı beklediğiniz, anlatmamı beklediğiniz kaleye taşınacak. Alamut Kalesi. Kazvin civarına gidecek 1090. Bakacak Allah Allah. Kazvin'in o dağlık bölgelerinde sonradan Müslüman olmuş ama ana yönetimlere eyvallah etmeyen bir takım gruplar görecek. Bu gördüğü Şii grupları rahatlıkla etkileyebileceğini görecek ve bütün icraatını Kazvin dağlarındaki bu gruplara verecek. Yavaş yavaş bunlardan dailer toplayacak, taraftarlar edinecek. Bir süre sonra taraftarların sayısı o kadar artacak ki Alamut Kalesi'ne kendisine merkez edilmiş Mehdi adında bir adamı ve o adamın adamlarının çoğunu bizzat kalenin içinden ele geçirecek. Ve 1090 yılında Alamut Kalesi'nin şeyhi olarak başa geçecek. Şimdi 1090, Nizam-ı Mülk hala hayatta, Melikşah hala hayatta ve neredeler? İsfahan'dalar. Zaten 1090'da o kaleye geçmesiyle beraber Nizam-ı Mülk bakacak, bir sıkıntı var. Bu adam etrafına adam topluyor. Problem. Ve Büyük Selçuklu'nun bizzat Alamut Kalesi ve Alamut Kalesi'nin şeyhi Hasan Sabbah'la mücadelesi başlayacak. Aklınıza gelen bir takım soruları şu an duyar gibi oluyorum. Ya bu Nizamül Mülk'le bir araya gelip bir arada yaşamadılar mı? Şimdi TRT'deki dizide Hasan Sabbah bizzat Selçuklu Sarayı'nda yaşıyor. Selçuklu Sarayı'nda bizzat vazife yapıyor, orada duruyor. Böyle bir durum söz konusu olmadı mı? Bazı romanlara göre oldu. Hangi roman? Amin Maalouf'un Semerkant romanı. Amin Maalouf da bunu bir takım zayıf rivayetlerden almış. Şimdi Amin Maalouf'un romanında olay şöyle cereyan ediyor. Ömer Hayyam'la Nizam-ı Mülk tanışıklar. Ve Nizam-ı Mülk Selçuklu Sarayı'nda yükselince Ömer Hayyam yola çıkıyor. Nereden? Semerkant'tan. Romana göre bunlar çocukluklarında beraber eğitim görmüşler. Hasan Sabbah, Ömer Hayyam, Nizam-ı Mülk. Daha sonra Nizam-ı Mülk tabi Selçuklu Sarayı'nda başvezir olunca Ömer Hayyam yola çıkıyor. Gideyim İsfahan'a da diyor. Orada Selçuklu Sarayı'nda bir iş edinirim diyor. Yolda Hasan Sabbah'la karşılaşıyor. Onu da yanına alıyor. İsfahan'a geldiklerinde Nizam-ı Mülk Ömer Hayyam'a istihbarat teşkilatının Selçuklu'nun başına geçmesini istiyor. Ömer Hayyam diyor ki ben bilim adamıyım. Ben böyle bir şeye gelemem. Kabul etmiyor. Bunun üzerine Hasan Sabbah'a teklif ediyor. Bunlar roman yalnız, ha, gerçekte böyle bir şey yok. Ve Hasan Sabbah teşkilatın başına geçiyor. Bir süre sonra Hasan Sabbah vazifesi olmayan işlere burnunu sokunca Nizam-ı Mülk onu sürüyor. Şimdi bu romanda geçen hadise. Ama gerçekte böyle bir şeyin olması mümkün değil. Neden? Nizam-ı Mülk 1017 yılında doğdu. Hasan Sabbah 1050 yılında doğdu. Yani Nizam-ı Mülk'le Hasan Sabbah arasında tam 33 sene var. 33 sene. Yani onun için beraber doğmuşlar, beraber okumuşlar, beraber aynı işte vazife yapmışlar. Böyle bir durum söz konusu değil. Yani Selçuklu'nun sarayında Nizam-ı Mülk'ün yönettiği o sarayda hiçbir zaman Hasan Sabbah vazife almadı. Sanıyorum Büyük Selçuklu Uyanış dizisinin senaristleri Amin Maalouf'un romanından da böyle esinlenerek onu saraya almışlar ve sarayda bunları çarpıştırıyorlar.
Gerçek hayata geri dönüyoruz. 1090 yılına geldik. Alamut Kalesi'nde artık iktidar kendi çevresinde bir ordusu var ve Nizam Mülk'ün dikkatini çekiyor bu ters hareketler. Nizam Mülk onun üzerine bir ordu gönderiyor. Başında da Aslantaş var. Komutan Aslantaş aylarca Alamut kuşatılıyor ve maalesef Büyük Selçuklu Alamut'u alamıyor. 1092. Tabi bir süre sonra bunlar huruç yapıyorlar. Bölge halkının da desteğini alıyorlar. Büyük Selçuklu ordusunu Aslantaş'ı püskürtüyorlar. Ve ne oluyorsa o günlerde oluyor. Nizam-ı Mülk ve Melikşah'ı öldürme kararı alıyor Hasan Sabbah. Bunun üzerine Melikşah bir ordu daha gönderiyor. Bu ikinci ordu da Kızıl Sarık adında bir komutan yönetiyor. Fakat muhasara başlıyor. O günlerde önce Nizam-ı Mülk bizzat Hasan Sabbah'ın dayısı tarafından öldürülüyor. Kısa bir süre sonra da Melikşah ölüyor. Hatta Melikşah'ın ölümü şaibelidir. Nizam-ı Mülk'ün ölümü net Hasan Sabbah'ın dahileri eliyle olmuştur. Hatta Hasan Sabbah Nizam-ı Mülk'ün ölüm haberini alınca şeytan öldü, artık mutluluk kapıları açıldı demiştir. Melikşah'ın ölmesiyle Kızıl Sarı komutasındaki Selçuklu ordusu kuşatmayı kaldırıyor. Hasan Sabbah tabi derin bir nefes alıyor. Arkasından tabi Büyük Selçuklu'da taht kavgaları başlıyor. Melikşah'ın üç oğlu var. Büyük oğlu Berkyaruk'la ortancı oğlu Muhammed Tapar arasında 5 yıl süren bir taht kavgası var. Bu taht kavgasını sonuna kadar körüklüyor tabi Hasan Sabbah kendi adamları aracılığıyla. En sonunda Sencer başa geçiyor. Sencer Büyük Selçuklu'yu yeniden toparlıyor. Güçlü bir ordu kuruyor ve Hasan Sabbah'ın üzerine gitme kararı alıyor. Bir rivayete göre bir sabah kalktığında yastığının başında bir hançer saplanmış olduğunu görüyor. Hasan Sabbah Sencer başa geçtiğinde ona adam gönderiyor. Diyor ki ben sizinle dost olmak istiyorum, düşmanlık yapmak istemiyorum diyor. Sencer reddediyor. Senin dostluğunu istemiyorum diyor. Tabi ertesi sabah yastığına saplanmış bir hançer görünce Hasan Sabbah'ın üzerine şu dönemde direkt gitmenin doğru olmadığını görüyor. Hasan Sabbah yine rahat bir nefes alarak rahatça bir politika gidiyor. Sonra ne oluyor? Hasan Sabbah daileriyle Nizarilik kolunda faaliyetlerini sürdürüyor. En önemli telkini şu Hasan Sabbah'ın çevresine. Ölmek öldürmekten daha hayırlıdır. Ölmek. Diyeceksiniz yani nasıl bir şey? Öldürüyorlar bunlar. Öldürüyorlar ama ölmek için de bekliyorlar. Hasan Sabbah'ın daileri gidiyorlar birini öldürmeye. Toplumun herkesin önünde onu öldürüyorlar. Sonra da ölmeyi bekliyorlar. Kaçmak yok bunlarda. Yani böyle bir telkin var.
Yani nizarilik yolunda ölmek, öldürmekten daha hayırlı. Hep bunu telkin ediyor. İkinci bir felsefesi ve icraatı var. Bağlılarına eğitim vermiyor. Yani vermiyor derken okumayacaksınız diyor. Çocuklarınızı medreselere göndermeyeceksiniz, tekkelere göndermeyeceksiniz. Hitap ettiği bütün kitleyi cahil bırakıyor. Cahil insanları yönetmek çok kolaydır. Bütün diktatörler okumamış cahil insanları kullanırlar. Okumuş, mürekkep yalamış insanları kolay kolay kandıramazsınız. Anlatabiliyor muyum? Onun için eğitim çok önemlidir. Yani dindar cahil insan mı yoksa okumuş dini konularda zayıf insan mı? Okumuş dini konularda zayıf olan insan yarın doğru yolu bulur. Ama dindar cahil bir insan çok rahat ayağa kaydırılır, bambaşka yollara yönlendirilebilir. İşte Hasan Sabbah böyle düşünüyor. Okumayın etmeyin diyor, cahilleri topluyor, istediği yola sevk ediyor onları. Peki bu adamlara neden haşhaşiler deniliyor? Hasan Sabbah bir rivayete göre adamlarına, yani yanına aldığı asıl adamlarına haşhaş koklatarak, yedirerek bunları önce uyutuyor. Sonra uyandırarak o yarı sarhoş halde onları kalenin bir başka bölümündeki yalancı bir cennette bir süre yaşatıyor. Ya orada insanın nefsine hoş gelen bir takım yemeler, içmeler, bir takım fuhşiyatlar söz konusu. Birkaç gün burada yaşattıktan sonra bunları tekrar orada bayıltıyor. Tekrar kalenin öbür tarafında ayılıyorlar. Tabii ki o kısım çok güzel, çok renkli. İstiyor musunuz diyor orayı, istiyoruz. O zaman benim yolumda sorgu sual öleceksiniz diyor. Ve ucuna zehir bulaştırılmış hançerlerle arzu ettiği kritik kişilere tek tek öldürtüyor. Bakın Sultan Melikşah ve Nizam Mülk döneminde tam 50 civarında yöneticiyi kendi adamlarına suikastla öldürttüğünü biliyoruz Hasan Sabbah'ın. Ve Hasan Sabbah 74 yaşına geliyor. Bakın adam davasının adamı. Tam 34 sene Alamut Kalesi'nden hiç dışarı çıkmıyor. Yani ben çevre oluşturdum, adamlar topladım, paraya yığdım, yan gelim yatayım. Böyle bir adam değil. 34 sene boyunca o batıl davası için Alamut Kalesi'nden hiç dışarı çıkmıyor. Ve yaşlanıyor, hastalığı iyice artıyor. 74 yaşında, yani yıl 1124 ve başdahi, bir başka kaledeki başdahisini çağırıyor. Yerime sen geçeceksin diyor. Bütün ekibi hazırlıyor. Onun için biadını alıyor ve kalede ölüyor. Nereye gömüldüğünü bile herkesten saklıyor. Herkes şöyle biliyor. O en tepedeki kulede yaşamaya devam ediyor. Öyle sanıyorlar. Efsanevi bir kişiliğe bürünüyor ve onun bu hareketi Bir süre sonra nasıl son buluyor? Yine o zalimdi ya, onun yolu batıl bir yoldu ya, daha batıl, daha zalim adamların eliyle. Hani bir söz vardır ya, Allah zalimin eliyle onu bir kılıç gibi kullanıp günahkarlardan hesabını sorar, sonra döner, zalimden de onun intikamını alır, hesabını sorar. Aynen öyle oluyor. Cengiz Han'ın torunu Hülagü dev ordularıyla oradan geçerken onun kulağına gidiyor. İşte bu Alamut Kalesi, Alamut Kalesi'nin bu çete reisi ve adamları bu haşhaşilerin hakkından geleyim diyor. Kaleyi kuşatıyor ve onları ele geçiriyor. Hasan Sabbah'ın arkasında kalan bütün güruhu A'dan Z'ye kesin olarak yok eden kişi Cengiz Han'ın torunu Hülagü oluyor.